Herkese merhabalar. Chamonix Günlükleri bölüm on iki, yirmi üç Haziran Salı günü saat on yedi otuz civarı akşamüstü. Ee, yine Les Houches tarafındayız, kasabanın girişinde. Ee, dün Col de Voza'ya e, çıkmıştık. Ee, oradan da Bellevue'ye geçmiştik e, ve Les Houches'a geri dönmüştük. E, vadinin güney tarafında kalıyor. E, Dôme de Goûter'in e, ucunu görebiliyoruz. Mont Blanc buradan gözükmüyor. E, bugün vadinin kuzey tarafındayız. E, hemen e, kasabanın girişinde bir baraj e, gölü var. E, Arve Nehri'nin önünde bir set oluşturuyor. Ufak bir baraj gölü. E, arkamızda Mont Blanc Express treni e, Saint-Gervais ile Vallorcine arasında e, vadiyi e, kat ediyor. E, hedefimiz ise e, iki bin yüz metre e, yukarıda e, daha önce gittiğimiz e, Bellachat e, dağ evi. E, daha önce Chamonix tarafından e, çıkmıştık. Bu sefer e, Les Houches tarafından çıkacağız. E, farklı bir rota olacak. Evet, yukarıda görüşmek üzere. Biraz yükseldik. E, şu anda yaklaşık bin iki yüz metre irtifadayız. E, burada büyükçe bir e, İsa heykeli var. E, oldukça büyük. E, hemen e, kasabanın yukarısında yükseliyor. E, oldukça güzel bir manzaraya sahip. Evet, buradan devam ediyoruz. Evet, umarım görebiliyorsunuzdur. Ee, önümüzde patikada bir e, dağ keçisi var. Ee, biraz rahatsız edeceğiz. Evet, kaçmadı e, bizden. Hatta <laughs> bana doğru geliyor. Ee, oldukça e, güzel bir e, hayvan. Sanırım aşağı doğru koşar buradan. Evet, birazcık daha yaklaşıyorum. Evet. Evet, artık kayboldu.
Evet, dağ evine vardık. Yaklaşık iki bin yüz iki bin yüz elli metre irtifadayız. Ee, Mont Blanc karşımızda bulutların altında kalıyor. Ee, Les Houches, ee, dün gittiğimiz e, Col de Voza, Voza e, e, geçidi e, ve Bellevue. Karşıdaki e, yalnız sivri e, sanıyorum Brevent sivrisi veya e, Les Houches sivrisi, ikisinden bir tanesi. Evet. Bellachat Dağ Evi'nin e, terasındayız. E, dağ evi e, yaklaşık on gün önce geldiğimizde kapalıydı. Hala kapalı ama hareket var. Sanırım yakında açılacak. Karşı tarafta e, Bossons buzulunu görüyoruz. Hemen yanında e, Takonoz buzulu. E, ikisinin arasındaki e, kaya e, bölgesinin yukarısında e, La Jonction kesişim denen bir nokta var. İki buzul orada birleşiyor. E, başka bir bölümde e, gideceğiz. Oldukça güzel e, manzara olduğu söyleniyor. E, yukarısında da e, Balmat ve e, Doktor Paccard'ın e, Mont Blanc'ın ilk çıkışında kullandıkları e, bivak noktası var. E, Garde Glacier e, ve e, geçen sefer yaptığımız geçiş e, kal kulvarlarını görebiliyoruz. Evet, e, aşağısı Chamonix. E, buradan Chamonix'e ineceğim. Başka bir bölümde görüşmek üzere.